Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Genellikle son dönemde çok fazla zam haberlerle karşınızdayım ama bugün 11.11 etkinliği kapsamında Xiaomi Türkiye'nin yapmış olduğu biraz indirimlerden bahsetmek istiyorum size. Çünkü birçok insanın özellikle bu indirimleri beklediğini biliyorum. Dolar kurunun bu kadar arttığı bir ortamda indirim haberleri sizler tarafından da oldukça ilgi görüyor. Zaten hepimiz indirim koşturuyoruz. Bence bu haberde oldukça hoşunuza gidecek diye düşünüyorum. Açıkçası baktığımızda Xiaomi Türkiye'nin 200 TL ve 400 TL olarak iki tane indirim yaptığını görüyoruz. Bununla beraber bazı kampanyalar da var. Şimdi biraz sonra bunlardan da bahsedeceğim. Şimdi bu 400 TL'lik kuponun nerede geçerli olduğunu söylemeden evvel biraz 200 TL'den bahsedeyim. 200 TL'lik kuponun Xiaomi Pad 5'te geçerli olduğunu söyleyelim. Yeni nesil bir tablet biliyorsunuz, Snapdragon 860 kullanan, 6 GB RAM ve 256 GB hafızaya sahip olan, çok özel de bir ekran olan 2K çözünürlük var biliyorsunuz ki bununla beraber tabii ki 120 Hz ekran tarım hızıyla gerçekten de tablet tarafında, Android tablet tarafında bambaşka bir deneyimi bizlere sunan bir tabletten bahsediyorum, Xiaomi Pad 5'ten. Önümüzdeki günlerde bu tabletin de incelemesini yapacağım ve hatta bunu da uzun sürede kullanmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten de kim ne derse desin böyle bir tablete birçok insanın ihtiyacı var. Bu kampanya dahilinde arkadaşlar 200 TL'lik indirimle beraber ürünün fiyatının 3999 TL'den 3799 TL'ye geldiğini görüyoruz ki bana sorarsanız oldukça iyi bir fiyat diye düşünüyorum. Peki diyeceksiniz ki abi 400 TL'lik indirim kuponu hangi telefonlarda geçerli? Biraz bunlardan bahsedelim. 400 TL'lik indirim kuponuna girdiğimiz zamansa arkadaşlar Redmi 9C'nin 64 GB versiyonunda bu indirimin geçerli olduğunu görüyoruz. Bununla beraber Redmi 9T, Poco X3 GT ve Redmi Note 10S için de bu indirimler geçerli. Ben özellikle çok ciddi anlamda Poco X3 GT'nin tüm kullanıcıların, yani özellikle siz gençlerin çok fazla ilgisini çekip tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacağını düşündüğüm telefonlardan bir tanesi. Redmi Note 10S arkadaşlar bence kendi fiyat segmentindeki hani rakipsiz ürünlerden bir tanesi. Çok memnun kalmıştım ben Redmi Note 10S'ten. Açıkçası bu şekilde indirime girmesi de oldukça güzel. Redmi 9C'nin 64 GB versiyonu ve 3 GB RAM'li modelinde ise şöyle bir güzellik yapılmış. Telefonun fiyatı 2599 TL'den 2199 TL'ye düşürülüyor ve baktığımız zaman Mi True Wireless AirPods 2 Basic isimli kulaklık da ve bu kulaklık 299 TL'lik bir kulaklık. Bunun da ücretsiz bir şekilde hediye verildiğini görüyoruz. Gerçekten de birbirinden güzel kampanyalarla karşıya karşıya kaldığımızı çok net bir şekilde söyleyebilirim. Poco X3 GT de 5399 TL'lik fiyatından 4999 TL'ye düşüyor ki bence alınabilir fiyatlardan bir tanesi. Bununla beraber Redmi Note 10S'in de 128 GB ve 6 GB RAM'li modelinin de 3899 TL'den 3499 TL'ye geldiğini görüyoruz ki kesinlikle bence oldukça iyi bir indirim diye düşünüyorum. Bununla beraber Xiaomi'ye baktığımız zaman 1000 TL'lik efsane indirim diye bir şey yapmış ve Mi 10'da yapmış bunu da. 256 GB'lık ve 8 GB RAM'li modelin arkadaşlar 10.499 TL'den 9499 TL düştüğünü görüyoruz ki bana sorarsanız yani bu da iyi bir fiyatlandırma diye düşünüyorum ama yani son dönemde tabii ki bu 9499 TL'ler falan hepimiz için çok büyük rakamlar ama yani bir amiral gemisi almayı düşünüyorsanız açıkçası bu indirimlerde belki yararlanabilirsiniz diye düşünüyorum. Tabii ki baktığımızda ekosistem ürünleri var. Ekosistem ürünlerinde özellikle Redmi Buds 3 Pro sizler tarafından da çok ciddi anlamda ilgi gören kulaklardan bir tanesi. Bununla beraber baktığımız zaman tabii ki burada farklı farklı powerbankleri görüyoruz ve 20.000 mAh değerindeki powerbankler de sizler tarafından oldukça fazla ilgi görüyor. Tabii ki olmazsa olmaz giyilebilir ürünlere baktığımız zaman Mi Smart Band 5 ve Mi Smart Band 6 da yine burada satışta. Akıllı saat tarafında ise Mi Watch Lite ve bununla beraber Mi Watch'u görüyoruz. Bu akıllı saatler de sizler tarafından oldukça ilgi gören ürünlerden bir tanesi. Xiaomi tabii ki süpürge tarafında da hem vacuum cleaner, bu robot yuvarlak dönen yürüyen böyle robotlar var ya, bununla çok fazla popüler oldu ve bence herhalde Türkiye'de en çok satan kesinlikle marka Xiaomi oldu. Bu tarz ürünler de yine bizlere sunuluyor. Bakın bu süpürgelerle ilgili ben şunu söyleyeyim. Bu süpürgeleri bir kere kullanmaya başladıktan sonra asla hayatınızdan çıkartamıyorsunuz. Evinizi de yani yerdeki kabloları da biraz ona göre dizayn ederseniz açıkçası çok net söylüyorum arkadaşlar. Yani bundan kesinlikle vazgeçemezsiniz. Aldığınız zaman belki pahalıymış gibi görüyorsunuz ama aldıktan sonra ben bunu iyi ki aldım diyeceğiniz ürünler bu robot süpürgeler. Ben de kullanıyorum. Kesinlikle arkadaşlar evinizi biraz ona göre şekillendirirseniz en ufak bir sorun yaşamazsınız. Dikey süpürgeler tarafında da Xiaomi'nin oldukça öne çıktığını görüyoruz. Bu Mi Vacuum Cleaner G10 serisi de çok fazla benim de merak ettiğim ürünlerden bir tanesi. Bunun da şu an yine sitede satışta olduğunu görüyoruz. Xiaomi tam bir ekosistem yaratıcısı. Baktığınız zaman yani buradan bir çantadan hatta scooter'a kadar birçok ürünü yine burada bulmak mümkün. İndirimli bir şekilde bunların hepsine ulaşabilirsiniz ve Xiaomi Türkiye güvencesiyle bunları satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da söyleyelim. Buradaki en önemli detaylardan bir tanesi Xiaomi Türkiye'nin güvencesi olması. Açıkçası indirimlerle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Özellikle gençlerin çok fazla tercih ettiği telefonlarda çok güzel 400 TL'lik güzel indirimler yapılmış. Bluetooth kulaklarında hediye verilmesi, bunlar da bence güzel detaylar. Umarım bu indirimlerden faydalanabilirsiniz. Benim indirimlerle ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Gerçekten dolar kurunun böylesine ateşte olduğu dönemde Xiaomi Türkiye'nin yaptığı bu indirimlerden dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Açıkçası buradan sizler adına da kendilerine teşekkür edelim. Tam böyle patron çıldırdı tarzı bir indirimler olmuş diyebilir miyiz? Bilmiyorum, belki diyebiliriz. Benim şimdilik söyleyeceğim şeyler bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. İndirim haberlerini teknoburan.net sayfasından takip edebilirsiniz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Xiaomi Türkiye'nin Instagram sayfasında da bu indirimler anlık olarak paylaşılıyor. Mutlaka onları da takip ederseniz eğer anlık olarak oradan indirimleri de takip etme şansına sahipsiniz. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Çok uzattım biliyorum. Hoşçakalın. Bay bay.